Patlamış mısır zamanı. Dur, sana kaç kere söylemem gerekiyor? Ah Amy, şimdiye kadar bunu öğrenmeliydin. <laughs> Şimdi ne yapacaksın? Ne büyük mısır israfı. Hoşça kal Amy. Aa, kızım, saçında bir sürü mısır var. Lütfen beni içeri al. Kuaförümü görmeliyim. Bu mısırlar saçıma yapıştı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yardıma ihtiyacım var. Vay canına. Tamam, içeri gir. Umarım Julie saçına bir sihir uygulayabilir. Bana yardım et lütfen. Bunları saçımdan çıkaramıyorum. Wow, hiç böyle bir şey görmemiştim. Gel otur. Önce ne deneyeceksin? Evet, belki sağlam bir saç taraması. Hayır. Evet, belki önce saçı biraz suyla nemlendirip sonra da kurutucunun altına koyabilirsin. Tamam, deneyelim. Pozitif olalım. Bu işe yarayabilir. Isıyı arttırdığınızdan emin olun. Sabırlı olun, bunu çözeceğiz. Bekle, bu bir patlama mı? Sanki patlamış mısır patlıyor gibi. Ah hayır, çıkar onu. Oo, şuna bakar mısın? Patlamış mısır tam anlamıyla patladı. <laughs> Amy, bunu planlamış mıydın? <laughs> Sinsi, sinsi ama çok akıllı. Çok güzel görünüyor. Wow! Julie, tadı nasıl? Biraz alabilir miyim? Sanırım fazlasıyla patlamış mısırın var. Ve onu paylaşman gerekecek. Afiyet olsun kızlar. İşte yine başlıyoruz. <laughs> Dur, kesinlikle hayır. Yemek yok. Ah Chris, sakalın Noel Baba'nınkinden bile uzun. Tıraş olacağım. Görünüşe göre Amy'nin bir fikri var. Durun, sakalımı düzeltmek için randevum var.
Okay.
Wow, işe yaradı. Sen fikirler kraliçesisin. Otur ve rahatla. Aa, evet. Biraz pamuk şekerinden atıştır bakalım. Hey Jules. Hayır, hayır. Seni tanımadı. Aa, sakalını eritiyor. Ne büyük bir şeker israfı. <laughs> Sanırım bu pamuk şekerli sakalınızı düzeltmenizin bir yolu yok. Wow, hepsi eridi. Ne dağınıklık. Amy'nin yaptığı hileler muhteşem. Ben de aynısını yapardım. Sevimli tırnaklar. Merhaba, oturabilirsin. Teşekkür ederim. Böyle olacağını düşünmemiştim. Sandalye için daha yüksek bir ayar yok mu? İşte geliyor. Bunu ayarlamalısın. Peki olmadı. Kahretsin, ne yapsam ne yapsam? Bir dakika. Hey kızım, seni yukarı çıkartalım olur mu? Aha! Mükemmel kısa kraliçemiz Kelly için uygun. İyi iş Tina. Mükemmel.
Evet, saç kesimine geri dönelim mi? Hey, Tracy süslemesi için burada. Wow. Kızım sen sertifikalı bir devsin. Yani bunu yapabilir misin? Evet, deneyebiliriz. <laughs> Kuaför koltuğuna yerleş. Endişelenme, emin ellerdesin. Tina şehirdeki en iyi berber. Keşke biraz daha uzun olsaydı. Bunu nasıl yapacağım? Biliyorum. Hayır, bu çok fazla indirmedi. Sadece bir tutam daha fazla bas. Çok mu fazla oldu? Hey, bu ne saçmalık? Kızlar, hadi başlayalım. Gökkuşağı, pastalar. Mükemmel. Bu pastalar tam yemelik. Siz ikiniz bu aralar çok şanslısınız. Jess, dilimleme zamanı. İçini görmek için sabırsızlanıyorum. İnsanoğlu buna hazır değil. Wow! İçerisi ağzına kadar şeker dolu. Fabuloso! Wow! Evet. Tırnaklarım beni şimdi hayal kırıklığına uğratmayın. Tadam! Muhteşem! İşte bu hayallerimin manikürü. Ashley, hadi sıra sende. Bütün bu cikletlere boşuna sahip değiliz değil mi? Tabii ki. Düşünceni beğendim. Çiğne. Uzat. Ne kadar çok o kadar iyi. Kendi şeker tırnaklarımızı yapıyoruz. Şuna bak. Yapışkanlar ve uzun. Çok ürkütücü. Bak. Ah Jess. Hayley resmin tamamını göremiyor. Yani onun için bu sadece bedava bir atıştırmalık. Bonk. Ah merhaba. Bu işte çok garip oldu. Wow, wow, wow. Güzellik salonunda başka bir gün. Dur. Aa evet. Hiçbir şey saklamadığından emin olsan iyi olur. İyi görünüyor. Tamam. Teşekkürler. Merhaba, hoş geldiniz. Peki bugün ne yapacağız? Biraz uçlarından kesmeni istiyorum, biraz da biçimlendirmeni. Aa, bu bakışı biliyorum. Sen bir şeyler karıştırıyorsun. Bakalım ne yapacak? <laughs> Ayakkabılarını çıkar ve rahatla. Ne yapıyorsun? Bu çok sinsice. Topunda küçük bir çikolata var. <laughs> Çok yaratıcı. Hak ediyorsun. Afiyet olsun. Oo, diğer tekinde de başka şeyler mi var? Görünüşe göre Elsa ve Val da acıkmış. Dikkat etsen iyi olur. Umarım yeterince vardır. Çünkü işte kızlar geliyor. İyi misin Kelly? <laughs> Kızlar, şekeri olan o değildi. Bir dahaki sefere bol şans. <laughs> İyi misin kızım? Ne? Herkesin acıkınca gözü döner.
Kızlar, atıştırmalık zamanı. KFC. Tavuk kanatları. Çok gevrek ve lezzetli. Ve Jess'imiz için çok fazla. Sen ne şanslı bir kızsın. Bu eşinin sadece rüyasında görebileceği bir atıştırmalık. Demek istediğim yemeğinle birlikte tırnaklarını da yeme. Ah, pekala. Bu çok iyi. Bir tane daha olmalı. Ve başka. Ve ondan sonra aynen öyle kızım. Kızımıza bir kanat daha. Sonuncusu. Ah, keşke bu öğle yemeği sonsuza kadar sürse. Nom nom nom. Ah, hepsi tamam. Jess'in kasesinin dibi hiçbir yerde bulunamadı. Benim düşündüğümü sen de düşünüyor musun? Büyük tavuk soygunu. Muhaha. İşte bu. Ah Jess, çok sessiz ol. Evet, şimdi onun güzelliklerine erişmek için o çılgın tırnakları kullan, mükemmel. Bu tavuk çıkmazı eşimizi dünya çapında bir casus yaptı. İnanılmaz. Keyfini çıkarın. Çok lezzetli ve gevrek. Saniyeler içinde 2 tane yedi. Üçüncü için gidiyoruz. Daha büyük bir delik mi? Ashley, seni şaşkın. Ah tanrım. Başımız ciddi bir belaya girecek. Maskesiz mi gidiyorsun? Ah Jess. Ne? Ashley burada neler olduğunu tam olarak biliyor. Pekala küçük arkadaşım. O tavuk hırsızıyla başa çıkmama yardım ettiğin için sağ ol. Bu ona iyi bir ders verecek. Ah, evde doktor var mı? Arkadaşımız yeşil oldu. Size söylüyorum, yeşil oldu. Neler oluyor böyle? İyi misin Ashley? Ha, hala tavuk mu istiyorsun? Kızım sen tam bir delisin. Adamım, bu yükseklik farkı cidden çok inanılmaz. Oh Mark, nereden geldin? Bayanlar, saklambaç. Oynar mıyız? Kesinlikle. Ben sayıyorum, siz saklanın. Balın nereye kaçacağına dair hiçbir fikri yok. Aha! 28, 29, 30. Geliyorum. Mary'nin nerede olduğunu merak ediyorum. Ha! İyi deneme kızım. Adil değil. Nerede olduğumu nasıl bildin? Kırıcı olmak istemem ama bir gökdelen kadar uzunsun. Yatağın altında olabilir mi? Hayır. Bu biraz zor mu? Çok erken konuştum. Hey, nereye gitti? Aa, hadi. 2'ye 0. Ah, bir deneme daha lütfen.
Tamam, tamam. Bir tane daha son kez. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Ne kadar uzun olduğunun farkında mı? Ha, acaba burada mı? Mary, saklanma becerilerinden gerçekten mahrumsun. Bekle, gidip Val'ı arayalım. Uuu, Oreo'lar. Ne? Orada değil. Evet ama bunlar şu anda kesinlikle nefis görünüyor. Hey, hareket eden bir şey duyuyorum. Ne? Nerede? Ben hiçbir şey duymuyorum. Tanrım! Ve bu bayanlar ve baylar bir saklambaç oyununun nasıl kazanılacağının dersidir. Beyinler yandı. Fena değil ufaklık. Ve kurabiyeler için teşekkürler loserlar. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Sürekli yeni videolar geliyor. Bu yüzden abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere kadar görüşürüz. Hoşçakalın.